Ailesi istedi. Çünkü dönen o kadar kötü muhabbetler, bilinmeden konuşulan şeyler, olayın anında oradaymış gibi, yanındaymış gibi konuşulanlar, konuşan insanlar ve olayı farklı farklı anlatanlar için şu an burada bu konuşmayı yapıyoruz.
Ve ayrıyetten gelmediği halde gelmiş gibi havalimanı storiesi paylaşıp ardından başkasının Enes'in mezarlığındaki çektiği fotoğrafı alıp paylaşması, yani burada olarak kendini göstermesi.
Hani
Yazıklar olsun valla. Diyecek hiçbir şey yok.
arkadaşlar kısaca evet.
Yani
Onlar kendilerini biliyorlar. Allah ıslah etsin. Yani inşallah vicdanınız sızlar.
Genellikle zaten en çok merak ettiğiniz şey olayın nasıl gerçekleştiği, nerede olduğu. Bunu da ben yine aynı şekilde bana gönderilen yayın kesitlerinden gördüm. Bazı kişilerin çok saçma şekilde farklı yerlerde konuşulduğunu gördüm.
şöyle, olay yerinde Can ve ben vardık. Olay yerinde olmayan insanlar şöyle algı yaratmış. Hani biz Enes'in yanındaydık. Enes bizleyken beraber kaza yaptı gibisinden.
Ben de o arabadaydım diyenler varmış. Yani bir ton yalan yanlış uydurmalar. Neyse, dediğim gibi ilk önce olayın nasıl olduğunu en çok merak edilenler var arkadaşlar. Bunu bir söyleyelim. Antalya'da Ayaz, ben, bir de birkaç arkadaşımızla beraber Antalya Kalkan Kaşa villada birkaç günle kafa dinlemeye gitmiştik. Olayın olduğu gece zaten ertesi gün yoldan gelip çok uyuduğumuz için uykumuz yoktu. Sabaha kadar oturup muhabbet, sohbet, film izliyorduk. Sabah erkenden de zaten merkeze inip eğleniriz, gezeriz, kahvaltı falan yaparız planımız vardı. Saat sabah 5'e doğru zaten hadi hazırlanma muhabbeti döndü.
5.
Enes'in de sigarası yoktu zaten. Ben bir sigara alayım hem de arabanın mazotunu falan atayım, siz hazırlanana kadar atıp geleyim, canım sıkılmasın dedi. Biz de hani bekle acelenle hani beraber gideriz, ben de geleyim beraber gideyim falan dedim ben zaten. Ya illa biraz da bizim Enes'in inadı vardır arkadaşlar. Ben çıkayım alayım geleyim derse gider alır gelir yapar. Bir şekilde çıktı işte, hani geleyim falan desem de Enes illa otur siz hazırlanın duşunuzu falan alın ben hemen bir 15 dakika alıp geleyim dedi.
Çıktı. Neyse işte biz o sıra hazırlanma falan muhabbeti bekliyoruz. Yani evet 5'i 15 mi 20 geçe falandı zaten.
Aradı.
5'i 5 geçe evden çıkmıştı. 20 geçe aradık neredesin diye. İlk petroldeyim dedi.
Petroldeyim dedi.
Başka bir şey lazım mı dedi. Hani bir şeyler söylendi yine. Tamam an alıp geliyorum deyip kapattı. Yine bu oturuş bekleyiş içindeydik arkadaşlar. Sonrasında merak evet.
Evin önünden. Şimdi arkadaşlar bizim tuttuğumuz villada yolun üzeri, yol üzeri ve camdan da yol gözüküyor. Bir saat geçti, 1,5 saat sonra Enes villanın önünden arabayla geçti. Bir kere geçti.
Ama onun olduğundan emin değildik yani tabii.
He? Sonra bir daha cama çıktık hatta bakmak için. Bir daha geçti. Bu sefer bir daha geçti, hiç gelmedi. Hani bu sefer Can hani dedi ki çıkıp arayalım falan filan. Canla çıktık, zaten hava karanlıktı, daha aydınlanmamıştı. Aramaya başladık, aradık, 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 aradık. Yok, telefonlarına cevap vermiyor. En sonu işte kaç kilo? 3 kilometre yürümüşüz.
Evet, bayağı yürümüştük.
Bir tanesi meşgule attı telefonu. Can da döndü dedi ki oğlum hayırdır yani biz
Baksana dedim yani bilerek mi biz şey yap oyun mu yani şey yapacak herhalde.
yapıyor gibisinden.
Dedim baksana gelecek herhalde dedim falan. Ayaz da bir kere daha arayalım dedi. Arayalım dedim. Neyse aradığında telefon çaldı ve açıldı. Jandarma komutanı zaten Ayaz'la görüştü. Enes'in kaza yaptığını bize söyledi. Biz inanmadık ilk başta çünkü o gün YouTube videolarımızla ilgili konuşmuştuk. Hani kışkırtma falan yaparız gibisinden. Hani biz şaka yapıyor veya yine YouTube videosu falan ayarladı diye düşündük. Ama hani inanmayıp fotoğraf falan isteyince jandarmadan taraf.
Hatta şöyle, sözün kestim özür dilerim. Bize bir tane fotoğraf geldi. Enes'in fotoğrafı, inanmadık. Hatta telefona girdik yazıyoruz. Hani gece sedyede kaza fotoğrafları gibisinden. Çünkü sanıyoruz YouTube şaka yani. Sonra Can işte birini durdurdu yoldan. Ama şunu söyleyeyim. Kaş Kalkan'ın insanı kadar merhametsiz bir insan daha yok. Tam çocuk bak Can tam o adama bir saat 2 saat yalvardı ki bizi bu konuma götür. Parası neyse verelim. Ağlıyoruz artık. Neyse bindik arabaya. Götürdü amca götürdü bizi. Biz hala inanmıyoruz tabii. Şey sanıyoruz. Konuma gideceğiz. Kameralar açmışlar. Bizi bekliyorlar gibisinden. Gittik neyse köşeye döndük. Zaten virajı bir görün arkadaşlar. Düpdüz gidiyor. Birden dönüyor viraj. Herkes toplanmış. Ambulans falan vardı. Zaten orada iptal her şey.
Neyse işte arkadaşlar olay bu şekilde oldu. Daha fazla detayına inmek istemiyoruz çünkü hani biz zaten bu konuşmayı yapmayı gerçekten istemiyoruz. Hani direkt içinde yaşadığımız için bizim için zor, anlamanızı bekliyoruz bunu da.
Hastaneye kaldırıldı zaten. İlk önce Kaş, oradan Finike. Hani Fethiye'de yapmış, yok Muğla'da yapmış, ben gördüm ben ettim diyenler var. Arabası zaten beyaz bir arabaydı. Farklı araçları, siyah aracı, kırmızı aracı, farklı beyaz arabaları, başka kazaları TikTok'a yükleyip bu arabayla yaptı Enes kaza diye söyleyenler de var.
Evet arkadaşlar. Ve
Ayrıyetten Enes'in arabasının kaza fotoğrafı hala kimsede yok.
evet.
Bizde dahi yok. Kimse göstermedi yani. Ortada fotoğraf bile yok.
Ben de
Sende var mı? Yani olsa bile
he, bizim zaten araba bizim arabaydı yani.
Evet.
yok ya, fotoğraf olmayan fotoğrafı nasıl buluyorlar?
Hani olmayan fotoğraflar sadece bizde var.
Farklı paylaşıyorlar işte.
Biz hiçbir şeye yani yapmıyoruz, etmiyoruz. Bu insanlar prim için var ya annesini satar. Vallahi bak yemin ederim ha.
Evet, gerçekten yazıklar olsun yani. Beni Erzurum'dan başsağlığı dilemek için arayan bir abim, ya diyor o nasıl bir çarpışmaydı. Abi diyorum ne çarpışması? İki araba birbirine çarpışmadı mı diyor. İnsanlara o kadar farklı şekilde yansıtılmış ki yani biz bu acımızdan şeyimizden sosyal medyaya girmeyi düşünmezken insanlar bunu alıp kardeşimizi kullanarak izlenmeyi düşünüyorlar. Ya bunu bir TikTok yaptı arkadaşlar. Fenomeninden herhangi bir normal insanından, en yüksek fenomeninden tut en aşağıda normal herhangi bir kendine hesabı olan insanına kadar herkes yaptı. Enes'i hiç tanımayan, Enes'te bir kere oturmuşluğu olmayan adam, hatta yeri gelmiş bu adamın Enes'in arkasından konuşmuşluğu olan adam bile açıp video çekiyor. Yok öyle, yok böyle, üzdün, ciğerimizi yaktın.
Şimdi bak mesela acımıza destek olmak için paylaşırsın. Yanımızda olduğunu belirtirsin. Bunu bir tane videoyla belirtirsin.
Bir kere yaparsın.
Eyvallah, düşman olsan bile belirtirsin. Ama adamın profilinde Enes'ten başka bir şey yok.
Yok. 6, 7, 8, 10 video paylaşılanları gördük arkadaşlar.
Yok yok. Ve şunu da söyleyeyim. Enes kaza yaptığında arkadaşlar hani Can Ayaz demiş bir kardeşimiz çıkmış burada insanlara açıklama yapmış. İşte Enes kaza yaptı, ben Enes'in yanındaydım. Cangil'in yanındaydım, hep beraberdik. Enes benim erkek arkadaşımın vesaire ismini söyledi. İnanmayın, öyle bir şey yok.
Kaza anında işi gücü yok, senin erkek arkadaşının adını sayıklayacak orada. Ya bu kadar, ya nasıl vicdanınız rahat etti bunu söylerken?
Bir de şöyle, bugün biz Enes'in mezarlığına gittik arkadaşlar. O kadar soğuk ki 5 dakika durulmuyor. İnsanlar prim için yürüyerek o mezarlığa gidiyor, video çekiyor, geliyor.
Evet.
Prim için. Gidin 5 dakika duramazsınız.
Şimdi bunu yapan insanlar da inanın Enes'in de sevmiş, değer vermiş olduğu insanlar var arasında. Yapılır, bir şey diyemem. Her insan acısını farklı yaşar arkadaşlar. Niye yaptın diye sormak istemiyorum. Hani eleştirmek de istemiyorum ama adam Sen bu acıyı bu kadar yaşıyorsan orada oturup da videoda gözyaşı dökmen gerçekten hani hele ki mezarının başında. Otur odanda dök yine eyvallah. Ben de yaparım belki. Ama mezarının başında bu yapılmaz.
Ya şöyle yapılır. Yapılır da hemen değil.
Bir kere yap, iki kere yap veya hemen değil. 3-4 video atıyor adam.
Adam ya gömüyoruz Enes'i.
O arada canlı yayın yapış değil mi?
Peşine o ara canlı yayın yapıyor
Evet.
İş yerinin reklamını yapır.
insanlar.
Şimdi buna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Bunu çünkü ailesi de direkt söylememizi istedi. Cenaze gününde, cenaze namaz sırasında bizler orada acımız daha çok tazeyken insanlar, Enes'in sevenleri orada hani namazda bir safta ben tutayım diye çabalarken isim vereceğim burada, isim vererek
O açmış telefonu.
Ya
söyleyeceğim. Bu bizim Erzurum'umuzun insanı, çok da bilinen bir isim. Üçler Kebap'ın sahibi Hacı Üçler, ismini tam bilmiyorum adamın ben. Orada Hacı'nın yakımı desem herkes zaten tanır.
acının yağı.
Böyle ekran telefon elinde yayın açıyor ki zaten görenleriniz olmuştur.
Cenaze kalkmadı.
Yayın yapmış. Cenaze sırasında, biz defne sırasındayken bile arkadan yayın açıp videolar çekip paylaşmış. Niye yaptın diye sorduğumuzda insanlar merak ediyor diye bize cevap veriyor. Sanki bizi insanlar bizden o videolar istemedi.
Ya günde 1500-2000 kişi yazıyor. Yemin ederim. İnsan en yakınından yaşayacak bazı şeyleri ki anlasın arkadaşlar.
Yani evet.
Vallahi.
Ki ayrıyetten hoca dedi ki hani şu an cenaze sırasında fotoğraf veya video çekmek iyi değil dedi. Günahtır dedi, yapmayın dediği halde kendisi de bir hacı olduğu halde yani hocanın bu lafını çiğnemeye geçtim. Hani insanın ölüye bir saygısı olur.
Doğru.
Ben hayatımda Sofi gördüm. Bak gelsin yüzüne dediğim hacının. Dövmeli gördüm. Kaşı delik gördüm. Ben senin gibi Sofi görmedim.
Yani dükkanının reklamını mı yapacaktın?
Ayıptır.
Alsaydın taziye evine gönderseydin dükkan içerisinden yemektir, lahmacundur, pidedir.
Ha? Ha?
Bizler de bu yayını açtığımız zaman deseydik ki hacının bize yardımlarından dolayı da teşekkür ederiz diye dile getirseydik güzel reklamın da olurdu hacım. Eğer bu hayda bizim canımızın yandığı sırada sen yine reklamının peşinde koşmasaydın. Buradan da onu artık kınamak mı diyelim neyse bilgilendirmek istiyoruz. Yüzüne de yine gereken şeyleri konuşulacak.
Neyse orayı geç, hastane sürecine gel. Arkadaşlar Enes'i ilk önce Kalkan Devlet Hastanesi'ne gönderdiler. Oraya geçtik. Herkes bize diyor ki işte Enes'te bir şey yok. Fotoğrafları bize gönder. Bunu arkadaşınıza gösterin, bir daha öyle hızlı araba kullanmasın. Biz de hani tamam dedik, bir şey yoktur falan filan. Gittik Kalkan Devlet Hastanesi'nde İnsanlarla Can biraz kavga etti hatta ora doktorudur, güvenliğidir, köpekler ya köpekler. Kavga ettik, oradan Finike Devlet Hastanesi'ne sevk ettiler Enes'i. Neyse gittik hastaneye. Şimdi Enes ameliyata alacaklar. Adam gelmiş Can'a diyor ki babası burada mı? Yok. O zaman ameliyat edemem. Niye? İmzası lazım. Bu adamın zaten babası Erzurum'da. Nasıl gelsin? Zor zoruna bir de orada işte doktor falan.
Bilgi veremem, edemem.
Ha?
Hani diyoruz ki şu an yakınında sadece biz varız diyoruz. Hani bilgilendirin ki biz de ona göre hareket edelim, adım atalım. Söylemiyorlar. Yani TC'sini ezbere bilip söylediğim halde bunu yine bana söylemiyor doktorlar. Yani oradaki ilgilenenler. Ha tabii onlar da görevlerini yapıyor. Bu prosedürdür. Onları burada tabii kötülemiyoruz sakın. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Zaten uzun bir süreç ameliyatı sürdükten sonra zaten durumun vahimiyetini, ciddiyetini bize belirttiler. Biz ailesine haber verdik. Ailesi zaten hemen yola koyulup geldi.
Ve bu sırada da kimin dost, kimin düşman, kimin ne için geldiği, kimin veya bunun için geldiğini çok iyi gördük, öğrendik. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz hepinize. Demek ki bir şeylerin olması için birilerin canı verilmesi gerekiyormuş. Size gerçekten yazıklar olsun.
20 günlük hastane süreci arkadaşlar. Neredeyse 20 gün. Bunu söylememin sebebi burada duyar kasıp ben yanındaydım, Enes'i ben seviyordum deyip prim kasan insanlar için bunları şu an konuşuyoruz. Yoksa konuşulacak muhabbetler değil kesinlikle.
Normalde yani çoğu böyle fenomen arkadaşım, TikTokçu arkadaşım haberi vardı Enes'in yoğun bakımda olduğundan. Fakat yoğun bakımda dahi bir kere aramamış insanlar vefatında aramayıp direkt gidip bunu bir videoyla gösteriyor.
Sosyale yansıtarak.
Evet.
Arkadaşlar prim yapmak isteseydik Bilal üzerinden yapardık. Nasıl yapardık? Bilal şimdi arıyor. Adam diyor ki İstanbul'dayım, param yok, durumum yok, gelemiyorum. Diğer gün başka bir yerine yattırıyor. Ama Bilal misal olarak veriyorum. Çocuk telefonuna varana kadar satıp geliyor.
Ya bunlar şimdi söylenmez de ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ben Erzurum'dan zaten haber alır almaz direkt çıktım. Kimseye sormadım geleyim mi, neredesiniz falan filan diye. Çıkıp gittiğimde yol storiesi dahi hiçbir şey atmadım. Ben 2,5 hafta boyunca linç yedim. Senin kardeşin orada yatarken sen nasıl gezebiliyorsun? Niye yanına gitmiyorsun diye. Benim bunu illaki göstermem mi lazım? Veya istesem ben her şekilde yani linci kaldırırdım üstümden. Ama benim amacım orada linç yememek için gitmek değil. Benim amacım orada kardeşimin yanında olmak. Belki geldiğime dair sevgimi ona hissettirmek.
Ve şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar biz Antalya'ya gittiğimizde Enes'le Bilal zaten konuşmuştu.
Helallik almışlardı birbirlerinden.
Ben Enes'ten helallik al, evden çıkmadan ilk orada bile sarılıp helalleşip çıkmışım.
Heh.
O yüzden içim çok rahat benim.
Yani yok işte Bilal Enes'e küs gitti, küs oldu, öyle bir şey yok.
Bazı yorumlar görüyorum işte, bazı yorumlar görüyorum işte Bilal çok üzülüyor, Bilal perişan olmuş, işte küs gitti bilmem ne. Ben konuşmasak bile ben onu her şekil nerede olduğunu bilirdim, ne yapıyor bilirdim. Yani canının sağ olduğunu görüyordum orada. O benim için yetiyordu. Yani konuşmak önemli değil benim için çünkü ben senelerimi vermişim ona. Cana da ona da. Yani keşke bu durumda barışmasaydım.
Yani
Tek kırgınlığım o. Hani başka da hiçbir şekilde içim rahat benim. Helalliğimi almışım. Benim de sonsuza kadar helaldir. Hiç sıkıntı değil zaten. Bu yani benim durumumda.
Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, orada biz o hastanede beklerken haberi olup da bir kez arayıp daha da hiç aramayan insanlar vardı. Hani biz aramasını sormasını beklerdik. Çünkü hepsi kardeş dostum dediği insanlardı. Arayıp bir kere en fazla sorup çoğusu da hiç aramamıştır. Hatta Ayaz'ın da dediği gibi zaten vefatından sonra arayıp bizlere bir kere bile başsağlığı dilemeden adamın yapmış olduğu tek şey telefonu alıp video çekmek. Yani bunu sadece görün, insanların yalandan gösteriş için yapmış olduğu videoların altlarına ay sana kıyamam, sen de üzülüyorsun, kıyamam cümlelerinizi kullanmayın, görün. Burada o adamın arkasında, kardeşimizin arkasında gerçekten ailesi haricinde yani ciddi anlamda üzülecek çok az sayıda insanlar gördük. Yani gerisi hepsi şu sosyal medyanın hepsi yalan zaten, emin olun.
ve hayatımda her şeyi gördüm ama bu TikTok gibi bir platformda, yani sosyal medya olarak gerçekten TikTok kadar kötü bir platform hayatımda görmedim.
Ben şu konuya da değinmek istiyorum. Hani bazı TikTokçu arkadaşlar geldi. İsim vermek istemiyorum. Allah hepsinden binlerce kez razı olsun. Duayla destek oldular, cenazede oldular, bize destek oldular. Enes'in ruhuna kaç defa dualar ettiler. Yani ben dışarı çıkıp cenazeye gittiğimde onları karşımda gördüm. Bize haber dahi vermeden gelenler oldu. Allah o temiz kalplerine sevgi versin. Allah o temiz kalplerini korusun.
Amin. Amin.
Yani onlara o kadar çok teşekkür etmek istedim ki artık bir yandan da hani telaştan dolayı teşekkür edemem. Onlara da ayrıyetten buradan çok çok teşekkür ederim. Hiç beklemediğimiz insanlar dahi geldiler. Ama arayıp da geleyim mi diyen arkadaşlara da seslenmek istiyorum. Arıyor diyor ki cenaze nerede, geleyim mi? Ben sana gel demem ki kardeşim. Ben sana gel demem. Gelenden nasıl geldiyse senden de o şekilde bir gelme bekledik.
Adamın oğlu arıyor, diyor ki ben geldim diyor, Erzurum Havalimanı'ndayım, ne yapacağım, nereye gideceğim, yol bilmiyorum. Lan sen ne ara geldin, haberim yok. Çocuğu gidip alıp götürüyoruz, Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun.
Hani o dostum deyip geçinenlerden de geleyim mi diye soranlar vardı. Hadi soranlar da geç, sormayanlar da ayrı bir cabası.
Ve cenazeden çıkıp gidip kendi memleketine oturup yayın açıyor adamın oğlu. Bak gelenlerden söylüyorum arkadaşlar. Yayın açıyor. Bu böyleydi. Bu şöyle yaptı. O ağladı, o üzülüyordu. Bu şuydu. Açıklama yapıyor ya. Orada olanı sen ne diye yani? Sen cenaze anını niye yayında açıp anlatıyorsun arkadaşım? Sen kimsin? Yani bir açıklama yapılacaksa bu şu anki gerçek hayatta da sosyal medyada da sizler biliyorsunuz en yakınları bizlerdik zaten. Ben yaparım burada. Açmış çocuk açıklama yapıyor. O böyle yaptı, bu buydu, şu bu böyle olmuştu diye. Olayı anlatıyor adam ya. Olayı bilmeden başka bir olay olmuş gibi sanki olayı anlatıyor.
Şimdi bazen de böyle arıyor insanlar, diyor ki işte durumunuz nasıl falan filan. Biz ister istemez anlatıyoruz. Kanka şöyle yaptık, böyle oldu. Aradan 5 dakika geçmeden kendisini yayında gördüm ben.
Evet.
Bilal çok perişandı, Can çok perişandı, arkadaşlar böyle olmuş falan filan. Ya sırf yayın için mi aradı beni? Yayında bilgi vermek için aramış resmen beni. Yazıklar olsun yani.
Bana evet, söylenenlerden bir tanesi de ben dediğim gibi kendim kontrol edemiyorum. Çünkü o telefonu alıp da sosyal medyaya gezecek halde değiliz arkadaşlar. Buradan çıkıp Enes'le ilgili video paylaşıp peşine kendi işine yarayacak olan paylaşımlar yapanlar olmuş. Hani atıyorum işte Enes'le ilgili bir video paylaşmış veya Erzurum'a geldiğine dair bir video paylaşmış. Peşine de ekmek yiyeceği, para kazanacağı bir şey paylaşılmış. Bunları da buradan gerçekten hani kınıyorum. Kınıyoruz yani.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun. Ve tekrardan şunu dile getirmek istiyorum. Bizlere bu benim 15 yıllık kardeşimin acısını oturup adam akıllı yasını tutturmadan bu yayını açtırıp konuşmak zorunda bıraktırdığınız için yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Yani.
Konuşulacak bir şey yok artık zaten.
Artık evet dediğimiz gibi konuyu zaten daha fazla uzatmak istemiyoruz arkadaşlar. Sizlerden tek ricamız gösteriş yapmak yerine lütfen veya eleştirmek yerine o gece nasıldı, niye böyle oldu, şu oldu, bu oldu. Yani hakkında bilmeden, tanımadan kötü kötü yorumlar yapmak yerine veya bazı düşüncesiz insanların yok bizim şehidimiz oldu konuşulmadı, bu bu kadar konuşuldu diye algı yaratmak isteyen insanların yine bu da videosu çok izlensin diye yapılan şeydir. Bunları da kınıyoruz. Bunlara da gelmeyin.
Şey, Ümittir. Ben
Bir de şöyle arkadaşlar.
Ümit de bizim.
Enes'in mezarlığı Ankara'da değil. Erzurum'da.
Evet, Erzurum'da.
Bunu bir idrak edin artık. Erzurum'da. Beyinsizler.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi tekrardan çok fazla uzatmak istemiyoruz. Konunun zaten kazanın nasıl gerçekleştiğini söyledik. Antalya Finike'de zaten hastanede orada yatıyordu. Oradaydık bizler son gününe kadar. Bizlerin haricinde söylenilen hiçbir şeye kulak asmayın. Dediğim gibi çocuğun arkasından kötü niyette söylenen atılan iftiralar da gördük. Lütfen saygınız olsun. Demek istemiyorum ama bir gün eğer sizler de yaşarsanız Rabbim sizlere bu durumu yaşatmasın. Çünkü bilip bilmeden konuşup çocuğun arkasından yargılayıp kötülemeyin. Müslümansınız. Açın avucunuzu, bir El Fatiha okuyun. Ruhuna bağışlayın. Bizlerin tek istediği bu. Üzüntünüzü bir videoyla yayınlamak mı istiyorsunuz? Paylaşın, canınız sağ olsun. Ya bir video atın, iki video atın. 6, 7, 10 video atanları gördüm ve bunların arasında dediğim gibi fenomen olan, tanınan insanlar da var.
Yani şöyle bir şey gördüm ben. Adam hesabını yeni açıyor. Bir yaklaşık 15 tane kadar Enes'le ilgili video yapıyor. Adamın takipçisi 100 bin oluyor. Bu adam yarın öbür gün bu 100 bin takipçiyle yayın açıp para kazanacak.
Evet.
Ve bunu yani kınıyoruz, yani yapmayın böyle.
Kınıyoruz.
Arkadaşlar rica ediyoruz. Yani yayın açıp Enes hakkında şöyle oldu böyle oldu diyen insanlar tamamen prim üzerinedir. Ya olayı bilmeden, ben şahsen bilmeden niye anlatayım ki yayında bir olayı? Yalandan bir de gözlerini arada bir edip söylüyorlar, gözlerini falan siliyor. Ya madem acım, ha bir de şuna da değinmek istiyorum bu arada, yine aklıma geldi. Story açıp böyle koyup hüngür hüngür ağlayan da gördüm ben. Kardeşim senin o ağladığının bizim ağladığımızın çeyreği bile etmez. Bak söylemek istemezdim ama yani onu orada gösterişini yapmayacaksın. Çekileceksin bir kenara, ne yapıyorsan yapacaksın.
Bir de
Acını nasıl dindirmek istiyorsan öyle yapacaksın.
Evet. Enes'im zaten her konuda biz çok şeyler de yaşamıştık. Hiçbir zaman acınızı dışarı vurmayın derdi. Beraber, çünkü ben 15 yıldır çok şey gördüm Enes'le beraber. Çok şey öğrendik. Acını hiçbir zaman dışarı vurma, içinde yaşa. Ağlayacaksan git kimsenin olmadığı bir yerde ağla derdi bana. Ben onun dediği sözü dinliyorum. Hep de böyle yapacağım, böyle yapıyorum. Yeri geldi tutamadığım olmuştur kendimi. Gösterişe ağlamayın, yapmayın. Daha fazla uzatmak istemiyoruz arkadaşlar.
şu konuya da bir değineyim ben. Şimdi bir arkadaşımız video çekmiş cenaze aracı geçerken. Arkada da bir kardeşimiz duruyor.
Kızıl saçlı.
Kızıl saçlı. O arkadaşlar Öznur değil. Haberiniz olsun. O benim kardeşim, bacım.
Hani Öznur diye atmayın. Hani Öznur da oradaydı zaten.
Oradaydı zaten. Acımızı paylaştı zaten kendisi de.
He.
Ve daha birçok kişi.
Çok kişi vardı arkadaşlar.
Allah herkesten razı olsun.
Evet, gelip acımızı paylaşıp dua okuyup ruhuna bağışlayan herkesten Allah razı olsun. Tekrar tekrar söylüyorum. Bugün bu yayını kapattıktan sonra kesit alırsınız, paylaşırsınız, bir şeyler yaparsınız yine. Tekrar tekrar söylüyorum. Tek yapacağınız şey arkasından bol bol dua etmek olsun. Yargılayıp kötü konuşmayın veya kendiniz biliyormuş gibi yayın açıp hala daha onun üzerinden prim yapmayın arkadaşlar. Lütfen.
Dün yayın açacağımızı duyurduk biz. Ondan sonra aramayan insanlar bizi aramaya başladı. Başınız sağ olsun.
Evet, yanıma bir kere gelip iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı diye sormayan adam alıyor bizim paylaştığımız şeyi paylaşıyor ki can yayın yapacakmış. Sana ne kardeşim? Çok mu önemli senin için? Sen yaptın zaten, ben yayın açmadan açıp yayın da yaptın, videoda paylaştın anasını.
Aynen öyle.
Neyse, uzatmayalım arkadaşlar, kapatıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bir şehitlerimize evde Enes kardeşimize Fatiha okuyup kapatalım.
Evet, bir hep beraber okuyalım. Buradan tüm vefat eden tanıdıklarımıza, Müslüman alemindeki herkesin de mekanları cennet olsun inşallah arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim de ben de. Arkadaşlar, Enes Erzurum'un çocuğudur. Hep oradaydık. Onun üstünden prim yapmayın. Ölmüştür. Arkasından güzel dileklerinizi söyleyin. Hepinizi seviyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Enes'in videosunu her keşfette gördüğünüzde bir Fatiha okusanız
Evet, her gördüğünüzde
Evet.
ne kadar güzel olur.
bile bir Fatiha okusanız, her aklınıza geldiğinde, her bir yerde gördüğünüzde birer dua okuyup bağışlarsanız Allah sizlerden de bin kere razı olsun
Allah.
Amin.
arkadaşlar. Tekrardan dile getiriyorum, lütfen artık bırakın yattığı yerde rahat uyusun. Rahatsız etmeyin. Daha sadece dua edin.
Videoda çekmeyin arkadaşlar. Bu arada yayın da açmayın. Çünkü şöyle bir durum da var. Bak video hani paylaşıldı zaten paylaşılacağı kadar. Artık biz de hani böyle girdiğimiz zaman ister istemez her gördüğümüzde biz de ailesi de üzülüyor.
Evet. Yani hele ki yayınlarda açıp yayınlarda şunu söyleyenler oldu. Bunu da belirteyim, öyle kapatalım. Kanka kardeşim ne yapayım soruyorlar. Açma o zaman kardeşim.
Niye bu çocuğa sormuyorlar mı?
Ha, bana da soruyorlar.
Buna sormuyorlar mı?
Benim telefonlarım bak susmuyor. Bana da sorup arıyorlar. O zaman sorsalar bile cevap verme. Dün isim vereceğim, bunu belirtmek istiyorum. İlk defa isim vereceğim. Giomen yayındaydı çocuk. O kadar alttan yazdılar ki, o kadar sordular ki Acısını paylaştı. Benimle de paylaştı birebir. Sırf cevap vermemek için dedi ki arkadaşlar Can yarın yayın açacak deyip kapatıp normal herhangi muhabbetler konuşuldu. Helal olsun.
Allah razı olsun.
Sizlerden de bunu bekliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bol bol dua edin. Kendinize iyi bakın. Son kez hep beraber bir El Fatiha.